Ah vallahi Sanem geldi. Aa Sanem. Neredesin kız? Gecenin bir yarısı oldu. Sanem geldi. Hoş geldin.
Hoş geldin. Ablanlar sahilde oturuyor. Sen neden geldin?
Ben biraz yorgunum, yatacağım hemen. Hadi iyi geceler.
Sanem, senin yüzün solmuş çocuğum. Çok mu çalıştırdılar seni? Ha? İyi misin?
Siz insanın bütün yorgunluğunu alırsınız. Canım babam. Babam. Babam.
Ay.
Canım annem.
Annem, annem.
Hadi ben yatayım, iyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler Zebercet.
Muzaffer ama olsun. Yorgunsun. İyi geceler.
Gerçekler hep hayal kırıklığı. Oysa hayallerde her şey limitsiz. Herkes mükemmel. Aşk sonsuz. Mutluluk sonsuz. Sevdiğin insan yanındayken bile onunla ilgili kurabileceğin hayaller sonsuz. Artık elimde sadece hayallerim var. Ve kendime olan inancım. Her şey benim elimde. Güçlü ve mutlu bir Sanem yaratacağım kendimden. Günaydın anne.
Günaydın çocuğum.
Günaydın abla.
Günaydın.
İyi gördüm seni. Düzelmişsin. İyisin değil mi çocuğum?
İyiyim tabii. Niye iyi olmayayım? Bomba gibiyim.
İyi. Bana bakın. Domatesi kesiyorum kesiyorum yemiyorsunuz. Ziyan ediyorsunuz. Sanem sana diyorum.
Ben niye yiyorum ya? Belki her sabah canım domates yemek istemiyor. Ablam yesin.
Çocuğum ablam vegan her şeyi yemiyor ki.
Hayır anneciğim. Ben et yemiyorum. Et ve hayvansal ürünler. O şekilde yani.
Lütfen liste yap bana artık. Liste yap. Peynir koyuyorum olmuyor, yumurta koyuyorum olmuyor, süt koyuyorum olmuyor. Aa kafam karıştı, derlendirmeyin beni. Domates hayvan olmadığına göre yersin herhalde.
Hı, onu yiyorum, yiyorum da bugün canım istemiyor.
Üf.
Günaydın. Ya duydum şimdi. Kim ne yemiyorsa ben yerim. Ne varsa bana verin.
Günaydın Nihat'cığım.
Günaydın Mevkibe.
Aman da benim kocam bu sabah pek mi neşeliymiş. <laughs> Sanem çay koy.
Ben niye koyuyorum ya? Şirkette çay koy, evde çay koy, ablam koysun.
Aa. Ay tamam ya tamam. Ne agresifsin bugün, ben koyarım.
Artık isyan bayrağını açtım. Rüzgar nereye eserse. Eski aşkına mı dönüyor, ne yapıyorsa yapsın artık.
Yani aşk derken kuzucuğum, bizim aşkımızdan bahsediyorsun yoksa sen?
Evet, sizin aşkınızdan bahsediyorum. yirmi yedi yıl dolu düzgün aşk mı yaşanır ya? İnsan bir gün bulamıyor, bir gün. Ayıptır ya.
Ay dur bir saniye bekle, ben de geliyorum. Hatta akşama görüşürüz anne baba. Hadi bay bay.
Hadi görüşürüz.
Kaş göz işaretlerinizi görüyorum buradan yalnız.
E, tamam özel bir şey o zaman. Onu da anla.
Ya siz özel ne konuşuyor olabilirsiniz ablacığım lütfen ya. Çok merak ettim.
Ay Leyla ya beş yaşından beri hala aynısın yani. Kıskanıyor ya bizi. Sana acaba diyorum mahalleden bir arkadaş mı bulsak? Biraz geç oldu ama.
Hmm. Var benim arkadaşım.
Günaydın kızlar. Ne haber Leyla?
Günaydın Osman. İyidir, senden ne haber?
İyilik.
Bak hadi geldi arkadaş. Hadi git bakalım arkadaşla bir çay kahve iç. Hadi bakalım.
Hadi.
Çay içer misin?
Olur vallahi ya. İçelim.
Güzel güzel arkadaş arkadaş çay için.
yirmi yıldır özel konuşuyoruz, özel konuşuyoruz diyorsunuz ama daha bir icraatınızı göremedik vallahi. Zaten biri erkek Fatma, diğeri hayal dünyasında yaşar. Yani şu konuşmalarınızı artık bir icraata dökün yani.
Islatırım üstünü. Islatırım üstünü.
Ne yapıyorum ıslat da ben sana ne yapıyorum Sanem?
Erkek Fatma mı dedi bana?
Bırak ya. Biz topuklu ayakkabı giymiyoruz diye böyle yapıyor.
Ee sonra?
Ya sonrası da Can Bey'le Polen barıştılar bence dün gece.
Ne diyorsun ya? Şu erkeklerin var ya bir tanesine bile güvenmeyeceksin.
E ne alakası var Ayhan ya? Bence geç bile kaldılar zaten. Ya asıl beni kıran şey ne oldu biliyor musun? Ben kendi ellerimle götürdüm Polen'i oraya. Orayı bilmiyordu. Bir de biz ikimiz baş başa kalmak istiyoruz dedi. Kendimi bir garip hissettim işte. Biz Can Bey'le ne kadar güzel bir gece geçirmiştik orada.
Yani çoğunu hatırlamadığım bir gece ama olsun tabii. Var ya bence sen haklısın ha kardeşim. Bu Can Divit çok fena ha. Bir onunla güzel gün geçirsin, bir bununla güzel gün geçirsin. Oo! Ben sana geçen dedim ya, bu aşık olduğu kızları bence böyle bir liste falan yapıyor. Senin de peşinde o yüzden koşuyor bence.
Bir de garip şeyler söyledi bana. Ee, bu masada sadece ikimiz varız dedi. Levent Albatros değil dedi.
Hangi masada? Levent kim be?
Ya ben, ben çok hayal kuruyorum ya. Can Bey'in de benden hoşlandığını falan düşünüyorum bazen. Acaba öyle mi inanmak istiyorum sadece?
Ya adamın sevgilisi var, barıştılar dedim. E sevgilisine aşıktır, seninle ne alakası var ki?
Ben çok boş hayaller kuruyorum değil mi?
Ben cevap veriyorum. Evet, boş hayaller kuruyorsun ablacığım. Hadi işe geç kaldık.
Negatif zamanlama.
Of sen bizi mi dinledin oradan acaba?
Ne dinleyeceğim sizi be? Ayakkabımı giyerken kulak misafiri oldum.
Hadi görüşürüz Ayhan.
Takma kafana.
Takmıyorum zaten.
Neyi takmıyorsun yine sen?
Seni, seni, seni takmıyorum.
Aa öyle mi?
Evet.
İyi, sıkışınca ofiste yanıma gelirsin ama abla ne olur yardım et diye.
Ben öyle mi yapıyorum?
Hmm, hadi yürü. Daha Osman'a menü için fikir vermemiz lazım.
Ne menüsü?
Aa senin haberin yok tabii. Osman bizim sete catering yapacak. Tabii C C ikna edebilirse.
Aa süper. Yapar vallahi benim canım arkadaşım. Sen mi ayarladın?
E, herhalde.
Ha abla, bu arada C C dışında herkes beni Osman'la nişanlı sanıyor ya. Çaktırma bir şey eğer sete gelirse Osman.
Tamam merak etme sen, ben hallederim.
Canım ablam benim.
Bak görüyor musun daha iki adım attık. Yine bana işin düştü.
Günaydın.
Sanem görüşürüz. Alo.
Günaydın.
Günaydın Sanem.
Dilek mi?
Evet.
Ha, ben pek inanmam ama öyle şeylere.
Dene istersen.
Öyle mi diyorsun? E alayım bari şuradan biraz. Ne haber?
Günaydın.
Günaydın, kolay gelsin. Ne var ya? Dilek yazıyoruz şurada. Sen utanıyorsun diye mi suratıma bakmıyorsun benim? Allah Allah, biliyoruz herhalde ağacın dekoru olduğunu. Ama dilek dilektir. Dilek ağacı da dilek ağacıdır. Ne var yani? Üf, bakma sen bakma. Kemiksi şey. Çok önemli bir görev için dikiliyorsun burada, unutma. Sağlam mı diye kontrol ediyorum. Bir gün lazım olur.
Ha, bir gün lazım olur tabii. O yüzden burada.
Kolay gelsin. Can Bey.
Hasta beyinli insan yere düşecekmiş de meyveyi öyle yiyecekmiş.
C C saçmalama. C C saçmalama lütfen. Gel lütfen gitme gel.
Nereye gitme?
Saçmalama lütfen, durur musun? Sakin ol.
C C ne oluyor?
Yapamayacağım, yapamayacağım. Can Bey yani çok... Can Bey çok mu yani de, bu çok mu lazımdı o organik şey yapan müşteri? Bir tanesi yumurta yiyor, nasıl yumurta yediğini istediği belli değil. Bir tanesi et yiyecek, ne tür et yiyeceği belli değil. Süt mü istiyor, ne istediği belli değil. Yere düşecekmiş, öyle yiyecekmiş meyveyi beyefendi. Manyak mı bu insanlar? Ha? Beni kovun Can Bey. Ben yapamayacağım, memleketime dönüyorum. Can Bey, evet evet.
Senin memleketin neresi?
Konumuz bu mu şu anda? Can Bey. Benim memleketim çok uzakta. Gitsem gidemiyorum, kalsam kalamıyorum. Burada sıkıştım kaldım.
C C.
Evet.
Sakin ol. Ha? Sanem ilgilenir misin C C'yle?
Tabii ilgilenirim Can Bey.
Güliz, Deren'e söyler misin odama gelsin?
Tamam.
İlgileneyim. Ben iyi değilim artık.
C C. C C hayır.
Vallahi iyi değilim.
Tamam bırakma kendini.
Bir şey oluyor. Bırakmayayım mı?
Bırakma.
Bırakayım mı?
Bırakma kendini.
Yanlış anlıyorum, bırak anlıyorum. Ne dediğim belli değil.
Ben seni iyileştireceğim şimdi.
Ha? Nasıl iyileştireceksin beni?
İyileştirme. Ha şimdi al nefes.
Ha? Alıyor. Bir dakika dur bakayım, bir şey oluyor ben.
Ver. Al.
Bir dakika tam bitmedi vereceğim.
Al. Takip et.
Tabii ya onu yapma. O bak, bak, bak kötü o.
Tamam.
Onu yapma. O başımı iyice döndürüyor.
Tamam.
Bu doğru bir metot değil ki.
Tamam.
Bunu nereden öğrendin sen ya?
Tamam ya bir sakin ol da iyi edeceğim ben seni.
Tamam dur tamam tamam. Tamam tamam sakin iyiyim. Evet, evet.
İyi misin?
İyi bir dur bir. İyiyim. Ee, Ayhan ara, Osman vegan menü hazırlayacaktı. Hazırlamış mı sor bakalım, tamam mı? Arkadaşlar herkes işinin başına.
Bu şirketin altında kesin yatır var.
Müsait misiniz? Gelebilir miyim?
Tabii ki.
Çayınızı vereyim.
Çaya mı döndük yine? Çay mıyız yani? Doğru yolu bulduk mu? Bitti mi kahve dönemimiz? Nedir?
İnsanlar eski alışkanlıklarından vazgeçemiyor. Biz bunu gördük. Yani ben de çaya geri döndüm. Eski alışkanlıklarımdayım yani. Vazgeçilemiyormuş demek ki.
Sanem, Sanem. Bir saniye bekler misin? Bekler misin bir saniye? Sen dün gece niye Polen'i kulübeye getirdin?
Yani sizi merak etti. Ben de ne yapacağımı bilemedim. Getirdim hemen yanınıza.
Ya niye yapıyorsun ki böyle şeyler? Orası benim özel yerim. Yani herkesten gizlediğim, sığındığım çok özel bir yer. Sen bunu çok iyi biliyorsun. Ben bir tek seni götürdüm oraya.
Can Bey ben çok özür dilerim. Çok endişelendi, sizi görmek istedi. Ben de çok merak ettim.
Yani Polen'in gelip gelemeyeceğini bırak da ben karar vereyim değil mi Sanem?
Haklısınız. Ama zaten bir anda oldu. O aceleyle ben düşünemedim.
Aceleyle? Ne acelesi? Neyin acelesi? Ne aceleden? Aceleyle sen Levent'e mi döndün? O yüzden mi acele? Ne, ne acelesi?
Herhalde öyle bir şey olabilir.
Ha gittin yani Levent'e. Sen onu mu diyorsun bana şimdi?
Günaydın Sanem.
Günaydın Polen.
Selam.
Abi.
Hı.
Çekim bütçelerine bakalım beraber.
Tamam sen geç. Geliyorum ben buradan. Geç sen. Ee, Polen bir ihtiyacın olursa Güliz'e haber et. O sana yardımcı olsun, tamam mı?
Tamam canım sağ ol. Çok işim var, biraz çalışacağım şurada.
Evet, şimdi ben yarın kim ne yapacak bir iş bölümü yaptım. Ee, Gülistan bunları mail atarsın. Sanem sen de bu listedeki herkese ara. Yarın sabah altıda herkes sette olacak. Kast alternatiflerini de getirin bana. Bu işi Aylin'i dahil etmeden, ona hiç söz hakkı vermeden halledeceğiz. Anlaşıldı mı?
Ee, anlaşıldı.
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 C C yemek işleri sendeydi zaten.
Evet, bende olarak.
Günaydın.
Tamam.
Bir anda geldi bir de. Bu sefer çok ani geldi.
Bensiz başlamışsınız.
Aylin'cim biz çok uzun süredir sensiz çalışıyoruz zaten. Böyle alıştırmasan kendini iyi olur. Biz toplantımıza başladık. Çok da iyi gidiyoruz. Sen çayını iç, kahveni iç, takıl etrafta öyle turist gibi.
Çocukluk etme Deren. Ben bu proje için aylardır çalışıyorum. Her şey hazır. Boşuna uğraşmayın. Yarın çekim var. Hadi başlıyoruz.
Nereye? Bitti mi bizim toplantımız? Bitmedi bizim toplantımız. Dur. Meraklısınız hemen.
Aylin, sen aşağıda toplantı masasında bekleyebilirsin.
Olur, ben yolu biliyorum. Can da geliyor, aradım az önce. Sen de çok gecikme istersen. Kaçırma bir şeyleri. Sonra surat asıyorsun, sevimsiz oluyor.
Kendi sevimsiz.
Herkes hazırlığını yapsın. on dakika sonra toplantı masasındayız. C C sen benimle gel.
Evet.
Yani bu kadın beni çok korkutuyor. Sanki böyle çok karanlık bir tarafı varmış gibi, tabutta yaşıyormuş gibi geliyor bana.
Hayır o değil de Emre Bey bir ara nasıl birlikteydi bu kadınla ya? İnanamıyorum ben.
Vallahi ben hayatta yapamam biliyor musun? Yani eski sevgiliyle aynı yerde çalışmak bence çok modern bir hareket ama bana göre değil. Can Bey de öyle. Sonuçta Polen'le ayrıldı. Hala görüşüyorlar. Yani Polen şirkete gelip gidiyor.
Ama tatlım öyle değil. Onlar barıştı. Aradaki fark o. Polen Hanım uçak biletini değiştirdi. Kalıyor bir süre daha.
Ne diyorsun ya?
Hı.
Bak tahmin ettiğim gibi yani. Ben barışacaklar demiştim çünkü.
Hı.
Allah mutlu etsin. Allah iki cihanda onların bir anda yani Mesut bahtiyar etsin onları. Kolay gelsin.
C C nerede?
Onu terapiye aldık Deren Hanım.
Keşke beni de alsanız o terapiye. Bizim bazı yeni fikirlerimiz var yarınki çekimle ilgili. Bence önce onları paylaşalım.
Ee, Aylin hafta sonu bana dosyayı verdi. Bir eksik yok. Bence riske girmeyelim. Oradan ilerleyelim. Yarın sabah çekim var. Onun detaylarına odaklanalım. Aylin, Orgatti'nin diğer organik ürünleri bizde. Deren onları hazırlar, sana verir, seninle paylaşır. Ee, orada da bizden ilerleriz.
Anlaştık. Yarın altmış kişilik bir ekip olacak. Müşterilerden sekiz kişi geliyor. Remide Hanım gelemiyormuş, güneşte duramıyormuş. Levent Bey geliyor mu yarın?
Ee, Levent, Levent'le konuşamadık. Ee, en son kim görmüştü Levent'i? Sanem. Sanem sen görmüştün sanırım en son. Konuştunuz mu Levent'le, sen bilirsin.
Bilmiyorum, konuşmadık. Yani o konuyu konuşmadık.
Tamam. Hmm, biz devam edelim o zaman. Sanem not alır mısın?
Tabii alayım.
Evet, acil kreatif iki kişiye ihtiyaç varmış, sizi çağırıyorlar oradan. Ben olmasam var ya. Sanem, ah.
Bana söyleyeceğin bir şey mi var?
Yo.
O zaman niye bana bakıyorsun sabahtan beri?
Ben mi?
Evet sen.
Benim getir götürüm bitti de öyle boş boş bakıyordum. Size mi denk geldi?
Evet. Evet. Bana denk geldi. Hı. Hı. O zaman odama gelir misin?
Burada konuşsak.
Sanem lütfen. Per favore. Per favore. Otursana Sanem.
Merhaba Polen.
Merhaba Sanem.
Mağaza ile ilgili grafikerlerin hazırladıkları bunlar. Sen de bir incele istersen. Senin kafandakine hangisi en yakınsa bir bakalım. Ona göre Levent'e haber verelim. Bekletmek istemezsin herhalde Levent'i.
Tabii bekletmek istemem Levent'i.
Yalnız Levent aşırı akıllı bir adamdır Sanem. Hayır, dün böyle biraz samimi ve iyi görünüyordunuz. O yüzden ekstra sana bunu söylemek istedim.
Gece uzun da sürdü galiba. İyi gitti yani.
Yoksa yeni bir aşk mı doğuyor? Bak öyle bir şey olursa lütfen bize de söyle, tamam mı?
Kim bilir? Kim bilebilir Can Bey? Yeni bir aşk mı doğuyor, eski aşklar mı alevleniyor? Hayat.
Sen dosyalara bak istersen. Dosya.
Can, geçti mi omzun?
Hmm. Geçti. Geçti, çok iyi.
Yalnız bak o sakatlıktan sonra dikkat etmen lazım. Çünkü elindeki taşlar da bir yere kadar yardım ediyor sana, biliyorsun.
Taşların hikayesini benimle paylaştı diye ne mutlu olmuştun değil mi Sanem? Önüne geleni anlatıyormuş meğer. Ah şapşal Sanem, ah!
Alerjin tuttu galiba yine.
Alerjim. Hmm. Alerjim geçti gibi aslında. Yani bağışıklık kazandım diyebilirim. Ben çayı unuttum. Onu düşünüyordum oraya bakıp. Çay getireyim size.
Yok, yok, yok. Sen tasarımlara bak, ben kendi çayımı alırım. Alırım yani. Sen de ister misin?
İstemem, teşekkürler.
Polen kahve?
Lütfen canım.
Yani Can Bey de bir çay tutkunu diyebilirim. Biz biraz sohbet ettik de e, şey, bütün çayları biliyor. Demli çay, demsiz çay. Bu konu hakkında biraz kafa patlattık onunla. Ee, yani çayların isimlerine kadar biliyor. Ailesi Karadenizli galiba.
Yok Sanemciğim, hiç alakaları yok Karadeniz'le. Can bütün dünyayı gezdi ama bir tek Karadeniz'e gitmedi. Yani en son dört yaşında.
Ha, bilmiyordum, bu konuyu konuşmamışız. Neden?
Neden? Siste kaybolmuş Can çocukken. Saatlerce de bulamamışlar. Tabii sonra da sis fobisi oluşmuş. Neyse ki artık böyle bir şey yaşayacak bir ortamda değil. Neyse. Tuhaf bir adamdır Can. Öyle sırlarını kolay kolay kimseye açmaz. Bir tek ben bilirim. O yüzden kulübenin yerini benim bilmediğim halde senin bilmene çok şaşırdım.
Yani aslında e, tesadüf. Yani Can Bey orada baskı yapacaktı. Benim de birkaç işim vardı. O şekilde denk geldi diyebilirim.
Anlıyorum.
Gerçi istememiştim.
Şekeri koydum içine.
Unutmamışsın. Sağ ol.
Rica ederim.
Can Bey, ben çalışamayacağım burada.
Neden?
Ee, şey çünkü... Çünkü benim bilgisayarım yok. Şimdi ben bu dosyaları hazırlayayım size. Çıktı falan alayım. Öyle getireyim. Ee, daha kısa sürecek emin. Daha kısa sürecek.
Çok yaşa.
Hep beraber.